PUBG için
PUBG için
kanımın son damlasına kadar
kanımın son damlasına kadar
savaşacağıma,
savaşacağıma,
arkadaşımı her zaman koruyacağıma,
arkadaşımı her zaman koruyacağıma,
namusum ve şerefim üzerine
namusum ve şerefim üzerine
and içerim.
ant içerim. Evet.
Mümin kardeşim, bu dağları kim yarattı? Bu ağaçları kim yarattı? Söyle bana.
<chuckles> Aman, aman.
Anlat, anlat, <laughs> aman, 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 aman.
Bu dağları Allah yarattı kardeşim.
Kim?
Kim yarattı?
Kim ya? Peki. Senin anneni kim doğurdu?
Anası Mustafa. Onun annesi.
Onu kim doğurdu?
Onun annesi.
Onu kim doğurdu?
Onun annesi.
En son kim doğurdu?
En son Askim <chuckles> Sonra.
En ilk. <laughs> En ilk, en ilk. En ilk kim doğurdu? Geldik.
Ne?
En ilk kim doğurdu? <laughs>
En ilk doğrulmadı yani. En ilk yaratıldı. Sonra doğdu.
İşte bu lan.
<chuckles> Aradığım cevap.
<laughs> Cevap bu.
Kardeşim ben şeyin geliş neydi? Geleceği değiştirdim şu anda abi. Normal videoyu değiştirdik şu anda. Onu kim yarattı diye sorman lazım normalde ama.
Kardeşim sorgulama.
Sorgula kardeşim.
Sorgulama.
Yaradan ne demiş? Sorgula demiş.
Bunu sorgulama.
Hı.
Onu sorgulama.
Evet. Kardeşim sorgulayacaksın. Hepsini sorgulayacaksın.
Onu sorgulama oğlum. Karıştırma oraları.
Bir şey sorgulamadım kardeşim. Geleceği değiştireceğim dedim ya. Bandaj alayım mı?
Alma lan.
Hı.
Alma lan.
Sık lan onu.
Alma. Arkada adam var. Arkada adam var.
Allah Allah.
Ben de onu biliyorum. Geldiğimiz yerde adam var.
Nerede lan? Lan benim buradayım. Ben buradayım.
İlk gittiğimiz yerde adam var.
Ayak sesi duyuyorum diyorum ya. Lan adammış.
Operasyon gel gel gel. Tam müzik uydu gel. Gel operasyona gel.
Lan adamı gördüm, dur dur. Kar 98'le bir kafasına sıkayım dur.
Sen dene ona. Ben yanına gidiyorum.
Deneyim mi burada?
Görebiliyorsan dene dene. Dikkati dağılırım.
Lan kar 98'e attım yanlışlıkla lan.
Lan vur lan, gördüm herif. Gördüm. Göster lan kafanı.
Oğlum buraya gelmemiştir değil mi zaten diğeri?
Yok yok. Bu tek gibi. Ha.
Çünkü elimde kar 98 olursa
Artık yok.
diğeri var mı başka adam?
<laughs> Direkt öldü. <clears throat> Müzik çok şey girmedim lan.
Operasyon bitti. Bu kadar mıydı?
Operasyon bu kadar lan. Müzik resmen cenaze müziği gibi girdi ha.
Dur bakayım, adam yok herhalde.
Gel gel gel. Arkamı koru.
Koruyorum ben.
Gel. <laughs> Araba nerede lan?
Kardeşim.
Arabayı unuttum.
Discord'dan bağlanıyoruz. Sessiz konuşabiliriz.
<laughs> Gel gel. Usta sıkıntı yok.
Suya girdi, suya girdi.
Gördüm. Bindiği an vuracağım. Hadi be. Tam onu sal onu. Sal onu gitsin.
Sıkmayın bir tane daha.
Yok yok, sıkma sıkma. Vurman imkansız onu. Çok zor yani.
Doğru.
İnince çaresine bakarız onu.
Usta bu adam sıkıntı çıkarmaz.
Aha adamlar geldi. Usta. Usta yandalar.
Usta anasını satayım. Usta buradayım. Tutuyor.
O başka yerden vuruluyorum. Başka yerden vuruluyorum usta.
Usta yatıyorum usta nerede?
Usta biri 300 tarafında. Sıkıyor hala.
300 tarafından. Görebilsem bu usta.
Usta biri 340 tarafında, iki kişi var.
340 tarafında iki kişi.
Aynen. Onları bir grup darlayacak şimdi.
Usta usta adam ışınlandı usta, ne oluyor?
<laughs> Çok iyi.
Usta ne oldu orada usta? Yanına gelesim var da.
Gelme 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 yanıma. Ben senin yanına geleyim. Yok yok, sen de gel.
Gel usta. Adamı gördüm usta.
Ben de gelmeyeyim. Ben de gelmeyeyim.
Usta adamı gördüm. Sıkayım mı?
Dur dur, ben de göreyim dur.
Adam bize bakıyor. Bize bakıyor adam.
Biliyorum biliyorum.
Sıkıyorum o zaman abi.
Sıkma sıkma dur. Lan yandan yiyorum, yandan yiyorum.
Yanında lan.
Şeyden 85 tarafından yedim.
Yakında mı adam yani?
Yok uzaktaydı.
Şeyle mi?
Karşı kıyıda gibiydi. Sana mı sıkıyor?
Lan bana da sıkıyor lan. Nasıl sıkıyor lan o?
Dikkat et dikkat et.
Bana nereden sıkıyor?
Oğlum,
Adam. O değil mi lan? Adam mı lan? Adam lan oraya.
şurada çok sıkıntı oldu bize ya. Sis bombam yok. Sis bombam var mı?
Yok kanka.
Hadi.
Adam orada adam.
Biliyorum biliyorum. Alan bizde, sıkıntı yok.
Adam. Sıkayım mı?
Sıkma. Sık sık sık. Ah be. Hadi be. Gel usta biz de kaçak gel. Tüyek buradan biraz.
Açıyorum usta.
Oğlum sağlam bir yerden vurmazlar.
Allah vururlarsa iyi vururlar herhalde.
Aynen. Çok sıkıntı.
Kalkamayız.
Harbi kalkamayız, doğrulamayız bir daha yemin.
Allah!
Hı. Ben güzel yere pustum usta.
Allah!
Nereden sıkıyor?
Allah usta.
Nereden sıkıyor?
Usta geberiyorum usta. Usta ölüyorum.
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? <laughs> Usta nereden sıkıyor usta?
Öldüm. Yok ölmedim ölmedim. Kanka 300'den.
300'den mi?
O civardan.
300.
Aha gördüm adamı lan herhalde o. Yanlış görmediysem orada iki tane fabrika gibi bir yer var ya kanka.
300'e mi? Ha gördüm lan.
320, 300 o civarda bir yerde.
Vurdum bir hit adamı. Bu kaçtı.
Ben şu tarafa bakayım. Bakamadım.
Lan alt katında, alt katında öleceğim. Heh.
Ayak sesi sana mı?
Sağda sağda sağda.
Sağda.
Şurada şurada.
Arabanın bir yerinde mi? Nerede araba?
Lan şurada lan. Şeyde 10 tarafında. Of vurdum da ölmedi.
Neresinde acaba ya?
Biri 10 tarafında kulübenin içinde. Diğeri de o fabrikaların orada. Çıkar lan bir daha kafana. İğne deliğinden vurmaya çalışıyorum.
Lan kafam. Hı?
İğne deliğinden vurmaya çalışıyorum diyorum herifi. Vurdum bir hit daha. Öldü. Biri düşürdü. Şeyde kulübede. 10 tarafındaki kulübedeki düştü.
Kulübenin oradaki düştü mü?
Hı hı. Bir arkadaş daha var onun ama.
Tamam. O taraftadır o zaman.
Kaldıracak. Hı hı, büyük ihtimal aynı kulübedeler. İki orada var. İki ya da bir burada var.
Aha dur adam çıktı adam çıktı orada.
Kulübede mi? Gördüm. Görüyorum da. Sıkacak. Bir hit vurdum. Canı çok az onun. Orada çatıştılar baya. Sakin tamam. Orada iki kişi daha var galiba. Oradan yeni takım gelecek. Aynı zamanda sola doğru da bakalım da.
Lan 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 lan. Lan aha gecikmesi diyor lan. Lan bana bak.
Lan internetin gitmesin lan.
Vallahi gitmesin var ya mal oldu. Aha adam orada.
Kulübenin içinde çatışma döndü. Of birini vurdum.
Nereden vurdu lan? Kulübenin içinde.
Kulübenin içindeydi aynen. Alan bize atması lazım şu an. Atmazsa da sıkıntı yok da. İki biz varız. İki orada var galiba.
Soldaki şerefsizler öldü mü ya?
Bana doğru gel istersen.
Geliyorum kanka.
<chuckles>
<laughs> Dur.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Adam nereden sıkıyor lan? Aha gördüm lan adamı. Ay çok kötü ıskaladım, çok kötü. Ah be.
Neresinde kanka? Yanan araba var, tamam.
5'te yanan arabanın yanında, taşın arkasında. Kayalığın arkasında.
Hı.
Diğer adamlar nerede acaba ya?
Dur bakayım. Ben de sola bakayım o zaman.
Aha orada hala. Aa orada tek kişi kalmış, tek kişi kalmış. O taşın arkasında hala. Tek başına. Sola doğru geçebiliriz aslında. Aa geliyor.
Aa, gördüm. Allah'ım geçiyor geçiyor.
Lan vuramadım. Helal.
Hadi bakayım, bir vurdum, güzel vurdum. Lan lan ne oluyor?
Koş koş koş. Beni takip et, beni takip et. Çabuk.
Lan lan kaçamıyorum. Lan lan lan.
Tamam buraya güzel geçtik, tamam. Aha orada lan hala adam. Lan ağaçtan göremedim. Kaçma lan.
Ya.
<laughs> Abi çıldıracağım. Vuramadık bir herif. Elimiz kolumuz tutmuyor ya.
Lan bitti mi lan?
Bitti lan bitti.
Bitti lan.
<laughs> Oh be.
Hadi çok iyi çok.
Kardeşim ben dedim sana, dedim Kurtlar Vadisi dedim. Ben dedim gaza getirdim <laughs> dedim. Elim ayağım titriyor dedim.
Bu ne lan bu şu an çalan?
Elif dedim.
Ne Elif dedin?
<laughs> Şarkının adı Elif dedim.
<chuckles>
<laughs> Neye Elif dedim?
Elif dedim değil mi?
<laughs>
Ne alaka diyorum.
Oh be.
Ha, helal olsun.
Elif dedim.
<chuckles>
Kardeşim andımızı sözümüzü tuttuk.
Aynen öyle.
Allahu Ekber. <laughs>
Dilan, Dilan İzgi.